Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, çıtır çıtır bir börek hazırladım. Sadece iki yufka ile bir tepsi börek çıktı. Herkes milföy hamurundan yapıldığını zannedecek. İnanın harika oldular. Şimdi tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle arasına süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Yarım su bardağı sıvı yağ ile yarım su bardağı suyumuzu karıştıralım. İçerisine başka bir şey koymuyorum. İç harcı içinde lor peyniri ile bir tutam maydanozu karıştırdım. Siz arzu ettiğiniz iç malzemeyi hazırlayabilirsiniz tabii ki de. Daha sonra bir tane yufkamızı açtım. Hazırladığım sostan her yerine gelecek şekilde bolca sürüyorum. Daha sonra ikinci yufkamızı üzerine alıyorum ve onun da üzerine sosumuzdan sürüyorum. Gerçekten çok hafif, çıtır çıtır bir börek oluyor. Her zaman severek kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir börek. Daha sonra kenarlarını bu şekilde katlayıp her tarafına sosumuzdan sürelim. İç harcını bolca bu şekilde koyuyorum. Uçlarından kapatalım. Ve tekrar sosumuzdan üzerine sürdüm. Daha sonra bu şekilde dilimleyelim. Buzlukta dinlendireceğimiz için saklama kutusunun içerisine börek dilimlerini koyuyorum. Derin dondurucuya koyup istediğiniz zaman çıkarıp pişirebileceğiniz bir börek. Üzerine yapışmasın diye buzdolabı poşetinden koydum ve dört beş saat buzlukta dinlendirmeye bırakalım. Özellikle Ramazan ayında akşamdan hazırlayıp sahurda rahatlıkla pişirebileceğiniz bir börek.
Dinlendirdiğimiz böreklerimizi tepsimize dizelim. Ben biraz böreklerimizi seyrek koymuşum. Kalanlarını başka bir tepsiye koydum. Bir tane yumurta sarısını üzerine sürelim. Üzerine arzunuza göre çörek otu veya susam serpebilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde hemen elinizin altında hazır olup pişirip tüketebileceğiniz bir börek. Böreğimiz hazır. Önceden ısıtılan yüz doksan derece fırında pişirelim. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Gerçekten çok hafif, çıtır çıtır bir börek oluyor. Her zaman severek, kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir börek. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.